Bana girebiliyor musun senin telefonundan canlı yayın? Olmuyor değil mi? Benim mi girmem gerek?
Neyi?
Benim Instagram. Ben de kendim de yayınlayacağım demiştim de telefonumu unutmuşum. Olmuyor değil mi?
Hayır.
Nerede telefonunuz?
Yani buradan evde, otelde.
Aa.
Merhaba herkese.
Merhabalar.
Merhaba.
Üsküp'ten selamlar. Oo, tamam.
Biz göremiyoruz. Sen oradan soruları okuyup bize yardımcı olur musun?
Tabii.
Aynen.
Valla geliyorlar.
Önce bizi hazırlanmış sorularınız var. Daha önceden Instagram yoluyla göndermişsiniz. Onları bir cevaplayalım biz. O ara sen soruları bize şey yaparsın.
Konya'dan selamlar. Selamlar. Çok güzelsiniz. Güzellikler.
Bütün Türkiye'ye selamlar. Suzi sen başla ilk sorudan. Bir bir cevaplayalım.
Evet. İlk soru.
Bir taraftan da şunu söyleyelim. Sette devam ediyor. Sette de gideceğiz bir taraftan. O yüzden hemen halledelim.
Aynen. Saçlarınızı ne zaman açık görürüz ve hep topuz yapılıyor. Çok güzelsiniz bu arada. Çok teşekkür ederim. Şu anda saçlarım yine topuz çünkü çok kısa bir süre sonra çekime devam etmemiz lazım. Ama ben bu konuyu konuştum. Konaktan ayrıldığımız ve böyle daha önemli bir şey olduğu zaman Elena'nın hayatında bu saçlar açılacak. Böyle püfür püfür açarım ben sizin için.
Evet. İkinci sorunuz Bennu'ya. Hadi Bennu.
Bennu.
Şiveye nasıl çalışıyorsunuz? Zorlanmıyor musunuz? Açıkçası ben zorlanmıyorum çünkü zaten buralı olduğum için ve evde de böyle bu şiveyle konuşuyoruz. Böyle işte. <laughs> Bu şiveyle konuştuğumuz için zorlanmıyorum ama Türkiye'den gelenler çalışıyor.
Evet.
Onlara da yardımcı oluyoruz tabii.
Yardımcı oluyoruz.
Türkiye'den gelip zorlanan ben oluyorum bu arada.
<laughs> Ama yardımcı oluyoruz.
Aynen.
Evet. <laughs>
Hemen hemen benim sorumu okuyorum. Gelen sorular bunlar Instagram'dan gelmişti. Sıla Yılmaz sormuş. Hakan Bey bizim için canım Elena der misiniz demiş. O çok sevildi. Söyleyeyim hemen. Canım Elena.
Daniel.
Evet. Hadi Suzi.
Elena'nın en sevdiği özelliği Leyla demiş. Ailesini bir arada mutlu görmek. Elena'nın en sevdiği şey budur.
Bennu.
Çekerken en çok eğlendiğiniz sahne iyi sormuşsunuz. Çekerken bütün sahnelerde çok fazla eğleniyoruz ve çok fazla gülüyoruz. Ama benim özellikle en sevdiğim sahne Tatom'la birlikte yatağa atladığım ve annemi kızdırdığım sahne.
Ya. Evet.
Aynen. Hayatta en çok hangi karakterle iyi anlaşırdınız? Yani bu dizide oynayan karakterlerden hangisiyle hayatta en iyi anlaşırdınız? Benim anladığım o. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Gerçek hayatta da en çok anlaşıp en çok güldüğüm karakter Bennu oluyor. Bennu'yla çok anlaşırım. Maria karakteriyle. Herkesi seviyorum bak.
Ay.
Sen alınma Suzi.
Yo yo biliyorum ama en çok ve bütün gün şarkı söylüyorlar Bennu'yla.
Ama Bennu'yla çok kaynatıyoruz yani. Aynen. Şarkı söylüyoruz.
Bütün gün.
Eğleniyoruz.
Evet. Bir arada bir şey okudum, sesiniz gelmiyor ama bilmiyorum o nedir. Sıra bende mi?
Sesimiz geliyorsa
Evet.
bir alkış yapar mısınız?
Kade Jovanka. Jovanka na snimanje.
Meryem Dilaver demiş, bu kadar sert bir karakteri canlandırmakta zorlanıyor musun? Çünkü kendisi normal hayatta dünya tatlısı bu kadar gülümsemeden, evet, gülümsemeden durmak çok zor. Yemin ederim, hele hele bu ikisi yanımda olduğu zaman hani her anda kamera arkasında bizi Hakan abi güldüren, neşemizi yerine getiren ve o tık 3, 2, 1 kayıt dedikleri zaman dişlerimi sıkıyorum ciddi olmam için ve Elena'yı oynamam için öyle bir kendimi toparlıyorum.
Aynen.
Şöyle eğlenceli bir soru gelmiş. Dizideki karakterlerden biriyle ev arkadaşı olmak isteseydiniz kiminle olurdunuz? Açıkçası yani <laughs> normal dizideki kişilerle olsaydım Elena'yla olmaz. Ama Suzi'yle olurdu. Suzi gerçekten bize sette çok iyi bakıyor. Sürekli yemek <laughs> Tam bir anne kendisi.
Ya.
Ama Daniel, evet Daniel'e gerçekten.
Teşekkür ederim.
Aslan Bennu.
Hem Hakan abi hem de Daniel 10'da 10.
Hemen benim sorumu okuyorum. Seni de ilgilendiren bir soru. Bennu Şahin çok genç bir oyuncu. Dizide birbirini dengeleyen baba kızı oynuyorsunuz ve uyumunuz harika. Sahneler dışında Bennu ile iletişiminizi nasıl tarif edersiniz? Acayip eğleniyoruz, çok gülüyoruz. Bennu ile çok şarkı söylüyoruz. Bennu bütün şarkıları ezbere biliyor. Yemin ederim ben hayatımda böyle birini gördüm. Bütün şarkıların sözlerini ezbere biliyor.
Evet.
Sorunun devamı da şöyle. Onun gibi genç oyunculara vermek istediğiniz ve çok önemli bulduğunuz öneri nedir? Genç oyunculara derken yani oyuncunun genci yaşlısı olmuyor. Oyunculara vermemiz gereken şey galiba en önemli şey şu.
Evet.
Oyunculuk nasıl bir müzisyenin müzik aleti onun enstrümanıysa, onun önem verdiği şeyse, mesela bir gitaristin gitarına iyi bakması gerekiyor. Ya da bir klarnetçinin klarnetine iyi bakması gerekiyor. Bütün oyunculara vermem gereken genç yaşlı şey şu olacak. Oyuncunun da enstrümanı vücudu, vücudumuza iyi bakmalıyız. Sen de iyi bak.
Aynen.
Tamam.
Çok güzel.
<laughs> Çok tatlı.
Çok güzel. Zeynep Nisa sormuş. Eğer başka karakter olmak isteseydiniz hangi karakter olurdu? Hangi karakter olurdu?
Bu dizi de mi yani normalde mi?
Herhalde bu dizide
Dizideki evet.
Normaldeyse ben örümcek adam olmak istiyorum.
<laughs>
Ama bu dizide soruyorlar herhalde.
ama herhalde bu dizide soruyorlar.
Yani sen mesela Elena olmasan neyi oynamak?
Ben Sarp'ı oynardım.
Sarp değil, dizi karakterini söyle.
Ha, Arif.
Elena olmasan Arif oynar.
Arif'i oynardım. Arif'i çok isterdim.
Arif.
Çok isterdim.
Sen ne oynamak isterdin? Eğer Maria oynamasan ne oynamak isterdin?
Ben Elena'yı oynamak çok isterdim. Evet.
Gerçekten.
Çok <laughs> evet çok isterdim.
Vay.
Çünkü çok baskın ve böyle çok kadın kadın bir karakter. <laughs>
Lulululu. Yeri bak.
Ben de eğer Daniel'i oynamasaydım ne oynamak isterdim? Daniel'i oynamasaydım ben de Kaan'ın oynadığı Pavlov karakterini oynamak isterdim.
Ha evet. Pavel.
Pavel, Pavlov diyorum.
Evet, çok iyi.
Pavel, evet, evet.
Pavel karakterini oynamak isterdim. Değişik bir karakter o da bence. Güzel bir karakter.
Aynı zamanda eğitim... Bu herhalde aynı soru. Evet, Hakan abi cevapladı bunu. Kendi geliştirmek isteyen gençlere ne önerirsiniz? Aynı. Kendi vücudunuza hakim olmak, ses.
Oku bakalım, sana gelen bir soru var mı?
Evet.
Benimkiler Oradan bakalım.
Bakalım biraz da
Gelen.
Evet.
oradan gelen sorulara bakalım.
Süleyman. Merhaba, nasılsınız? Gostivar'dan selamlar. Bizden de selamlar.
Bir soru geldi.
Ha.
Zübeyir, neden bu evde kalacaksınız diyor. Yani Elena'nın ve Daniel'in aynı ailesi.
Ha, şöyle, bilmiyorum, belki ileride ben Zübeyir'in torunu falan çıkabilirim belki.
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 Aa, çok ilginç bir şey söyledin. Neden olmasın?
Neden olmasın?
Belki de torunudur yani.
Her şey olabilir.
Aynen. Çünkü bir tapunun üstünde neden iki isim olabilir?
Demek ki belki de torunu çıkar.
Herhalde.
Bak biz hiç düşünmemiştik bunu. Şimdi Suzi güzel söyledi. Başka soru var mıymış gelen?
Tabii var.
Söyle bakalım.
Pavel neden yani gerçekten Ivanka'ya aşık mı yoksa sizden intikam almak mı istiyor?
Yok, gerçekten aşk. Bence gerçekten aşk.
Bence de.
Başka soru var mı?
Tamam. Burada birkaç tane soru gelmiş.
Problemimiz.
Üsküp'te yaşamak nedir?
Oku bakalım.
Nasıl?
Üsküp'te yaşamak çok keyifli. Hemen ben cevaplayayım. Ben gittiğim her sette mutlaka bisiklet alıyorum ve bisikletle geziyorum bütün şehirleri. Nereye gitsem, İzmit, Adana, nereye gitsem. Buraya da geldiğimde hemen bir bisiklet aldım. Üsküp'ün en iyi tarafı bence her yer bisiklet yolu. Bisiklete çok önem veriyorlar. Bisiklet kullanmak burada son derece rahat ve çok keyifli. Bu tarafını çok sevmiştim. Sen?
Evet.
Ben burada yaşıyorum zaten. Doğduğumdan beri buradayım.
Yeter artık diyor yani.
<laughs> Yani seviyorum. Burası çok sakin, böyle nezih ve tatlı, sakin bir yer. Ama tabii ki de yani başka ülkelerde de yaşamak istiyorum. Özellikle Türkiye'ye gelmek çok istiyorum. <laughs>
Ya.
Ah İstanbul, İstanbul.
Kalabalık seviyorum.
Bir İstanbul'u görmesi lazım ama
Neler geliyor?
Evet.
gerçekten. Evet.
Evet.
Canım öyle gerçek.
Birine bir soru gelmiş.
Benno.
Filiz Ahmet'le var mı bir yakınlığı? Yani gerçek şey sizin hayat.
Filiz Ahmet.
Bir zahmet mi?
Yakınlık derken özel hayatta mı, akrabalık mı?
Aha, özel hayatta.
Ailevi mi?
Aile mi?
Hayır.
İyi.
Ya.
Ha.
Hayır.
Evet. Başka soru alalım.
Ama benim çok yakın arkadaşım. Kıskandım ben ondan sonra.
Ya.
<laughs>
Başka soru yok mu?
Arif basit bir oyuncu mu yoksa gerçekten zengin bir aile çocuğu mu?
Bennu bak bakalım, belki orada soru vardı.
Bennu kaç yaşındasın?
Hah.
Ha, çok güzel soru.
Evet, bunu herkes çok fazla soruyor. Bunu herkes çok fazla soruyor. Şimdiye kadar söylememiştim. 16 olacağım.
15.
Evet.
Büyük yapıyorum.
Oo, 16.
<laughs> Evet, 16 olacağım.
Ne zaman? Ne zaman?
16 olacağım diye bir şey olmaz. Şu an 15'sin.
Yok. 15.
Ha.
10 Aralık'ta doğum günüm.
Hakan
İyi.
Evet.
Bey, Türkiye özlüyor musunuz?
Evet. Türkiye'yi mi özlüyorum?
En çok neyi?
Yazıları siler misin benimle? Türkiye'yi özlüyorum. Çünkü Türkiye'yi gerçekten çok seviyorum. Vatanımız iyidir. Bülbülü altın kafese koymuşlar, ille de vatanım demiş ya. Aynen öyle. Burası da güzel, tamam, bir sıkıntımız yok. İşimiz gücümüz iyi. Burada dostlar edindik, insanlarla tanıştık. Keyifli, bisiklete biniyoruz. Güzel setimiz var ama gene de Türkiye'yi özlüyoruz ya. Türkiye'deki ne benim arkadaşlarım, çevrem, doğduğumdan beri benim de yaşadığım yer orası.
Aynen. Aynen, aynen, aynen. Öyle.
Türkiye özlenmez mi ya?
Evet.
Özlenir. Hem de nasıl özlenir.
Aynen.
Sorular.
Evet.
Şöyle bir okuyalım.
DM'den birkaç tane mesaj geldi, sorular. Yani diğer oyuncular için de. Arif için gerçekten basit bir dolandırıcı mı yoksa gerçekten zengin aileden geliyor ve şimdi zorlandığı için öyle mi olmuş? Yani
Aa, hiç bilemeyeceğim.
Bence zeki bir dolandırıcı.
Bence de çok zeki bir dolandırıcı.
<laughs> Bence zeki bir dolandırıcı.
Bence
Ya bunu Arif cevaplasın bence. Bize ne ki yani?
Evet, kanında var belki bu.
Arif'i çağırın, Arif cevaplasın. Sen geç işin, başkalarıyla ilgili sorular sorma.
Evet.
Ben güzel bir soru soracağım şimdi.
Hadi bakalım.
Herkesten çok, benim de Instagram'ım var. Bir kere önce onu söyleyelim. Hepimiz Instagram'larımızı verelim ki takipçi sayımız artsın, sizinle daha çok paylaşabilelim. Özellikle de Bennu Instagram'ını verecek.
Ya.
Ver bakalım Instagram'ını Bennu.
Benu Şahin. Bir neyle.
Bennu Şahin.
Evet.
Bir N ile Bennu Şahin.
Evet.
Suzi?
Suz Gemini.
Suz Gemini de Suzi'nin, Suzan'ın Instagram'ı.
Gemini. Evet.
Benim de Hakan Boyav, Blue Point yani mavi tikli, oradan bulabilirsiniz Hakan Boyav diye. Şöyle bir soru bana çok geldi, cevaplamak istiyorum. Dizide çok kullanıyorsun Agospode, Agospode ne demek diye. Agospode, aman Makedonca'da aman tanrım demek.
Evet.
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 Şöyle bir tane soru daha gelmiş. Dizinin diğer özelliklerinden ayıran özelliği ne sizce?
Ha.
Çok iyi bir soru.
Bunu ikiniz cevaplayın çünkü ben bilmiyorum.
Evet. <laughs>
Biliyorum, biliyorum. İkisi cevaplasın, benim de söyleyeceğim var.
Ben şöyle düşünüyorum. Diziyi daha farklı kılan şey Balkanları çok iyi anlatması her iki tarafın. Yani ne kadar böyle bir rekabet bir şey dizide olsa da en sonunda yine tekrar beraber yaşıyoruz. Ben yani doğduğumdan beri beraber yaşıyoruz ve gerçekten bütün arkadaşlarım hem Makedonlar hem Arnavutlar hem Boşnaklar.
Bunu mu?
Böyle yani.
Bana makine.
Bence bu dizinin diğer dizilerden farklı taraflarından bir tanesi de bana göre kadrosu çok eğleniyor, çok gülüyor, çok uyumlu bir kadrosu var. Özellikle diğer arkadaşlarımız mesela Kaan Turgut, Meri Öztürk, Emre Bey gibi bir sürü oyuncu kadrosu, buradaki tiyatrodan insanlar var.
Evet, evet. Aynen, Meri. Evet.
Erman var.
Aynen, aynen.
Erman
Burak, Emine.
Ben bu cevaba Makedonca devam edebilir miyim? Çünkü Makedon
edebilirsin.
Tabii, evet.
Hadi.
seyircilerimiz de var. Предноста на оваа серија и убавите работи се тоа што сме една мешана убава екипа. И пред многу години бевме една ваква екипа во Елведа Румели, но ова е многу попосебно, затоа што даваме не само информации, туку обичаи, atasözü neydi, atasözü? <laughs> И заборавив сега македонски, од македонски на турски да предам. Се забавуваме позади сцена, делиме разни искуства, глумачки, значи јас вчера имав случка кај што не можев една сцена да ја обработам и да ја пласирам на камерата. Знам дека се обратив кон моите постари колеги и добив едно огромно искуство. Така да секој ден се случуваат вакви случки и тоа е предноста на оваа серија, мешана екипа кога имаме.
Türkçe de dinleyelim.
Evet. Bu Bennu'nun dediği aslında.
Evet. Çevirdik.
Bennu, bu senaryo size geldiğinde ilk ne hissettiniz Bennu? Ha? Ne hissettin?
Söyle bakalım.
Ben şöyle, benim ilk deneyimim biliyorsunuz ki gerçekten çok heyecanlandım.
Aha! Aha! Ailenin bir parçası geliyor.
Gel gel gel
Gel!
Gel gel gel.
gel gel gel.
Gel!
Arkadaşlar ben sete gitmek zorundayım. Şimdi beni bekliyorlar çünkü.
Tamam.
Hepinizi çok seviyorum.
Evet.
Yerimi de Meri Öztürk'e bırakıyorum. Yovanka'ya. Öpüyorum size.
Evet.
Hadi bay bay.
Kızımız geldi.
Ben de sete kaçacağım.
Kim geldi?
Hello.
Yovanka geldi.
Kaçmadan önce bir selam vereyim size.
<laughs> Ama sordular seni Yovanka nerede? Çünkü bir aile komple oldu şimdi.
Ya yayınınızı izliyorduk biz de karavanda.
Gerçekten.
Deminki ekipten geldik. Şimdi diğer sahnem için bu ekibe geldim.
Evet, bu arada iki ekip çalışıyoruz.
Analı kızlı olduk be, analı
Analı kızlı.
Dedim bir aileme selam
kızlı.
Evet, evet.
vereyim. Çok tatlı bir yayın oluyor.
İki ekip çalışıyoruz, paralel çalışıyoruz bu arada yetiştirmek için.
Herkese selamlar arkadaşlar. Çok güzel sorular sormuşlar. Çok çok tatlı bir canlı yayındı.
En sevdiğiniz Evet.
İzledik sizi karavanda.
Bir soru gelmiş. En sevdiğiniz Makedon yemeği. <laughs>
Letna.
Menemen arkadaşlar.
Evet, ben de kaç sene, 39 sene Makedonya'da yaşıyordum. Türkiye'de yaşadım hemen. Bana soruyorlar burada en sevdiğin yemek menemen.
Letna manca.
Menemen Türk yemeği diyorlar.
Letna manca, evet.
Evet dedim ama evet.
Ve ben bunu ilk otele geldiğim zaman o yani otel personeline anlatmak için yani gerçekten canım çıktı. Diyorum ki ben ne oldu biliyor musun? Anlatayım size de. Dedim ki personele. Ben dedim biberi dedim, domatesi dedim, hepsini karıştırın. <laughs> Makedonca da bilmiyorum, İngilizce anlatmaya çalışıyorum.
Ama bizde de var. Letnamanca.
Ondan sonra bana ne yaptılar biliyor musun? Ayrı bir yumurta getirdiler. Yumurtanın yanına taze biber koydular. Biberin yanına da domates getirdiler.
Ya işte o Google Translate oluyor biliyor musun?
İşte halbuki bir ismi varmış.
Evet, evet.
Letna manca.
Yok, onun Letna manca yaz yemeği deniliyor.
Ya.
Aslında menemen bizim bildiğimiz menemen letna manca.
Gerçekten öyle. Evet.
Ve şimdi Türk arkadaşlarımız burada bunu çözdü ve herkes letna manca diyor.
Evet. Biraz zor oldu ama çözdüm.
Ve kaşarlı küfte.
Evet.
Evet, şöyle bir cevap geldi.
Pardon.
Evet. Böyle konuşabilmek için kaç ay çalıştınız? Yani şive.
Şive.
Evet, o soruya şöyle bir cevap verebilirim.
Evet.
Tabii bu işin bir hazırlık kısmı oldu. O hazırlık kısmında da Erman'la birlikte ben her yayınımda bunu <laughs> söylemeden geçemiyorum. Erman Saban'la birlikte çünkü çok yardımcı oldu. Yani bayağı bir 2 ay yoğun olarak çalıştık diyebilirim. Ki zaten buraya geldikten sonra Türkiye'den, hani geçenki yayınımda da söylemiştim. Bu dile çok maruz kalıyoruz. Yani bu çok güzel bir şey. Sizin tarafınızdan öyle, esnaf tarafından öyle, sokaktaki çocuklar tarafından öyle, bizi karşılayan insanlar tarafından öyle.
Evet. Evet. Evet.
Ve bir zaman sonra aslında bu otomatik öyle şey oluyor.
Evet, evet.
Direkt çıkıyor ağzımızdan.
En sevdiğiniz, pardon, çok kusura bakma.
Normal hayatta bile konuşuyoruz bazen. Buyurun.
Makedonca en sevdiğiniz kelimeler.
Gagos. <laughs>
Benimki lele, lele, lele.
Lele. Ama şeyi de çok seviyorum. Ben normal Türkiye'de söylemediğimiz için mama.
Mama. Benim de hoşuma gidiyor.
Ha, evet.
Sen de mama.
Bravo mama.
Bravo mama.
<laughs>
Evet, evet. Bir şey okudum.
Ya Emre abi yazmışsınız, çok affedersiniz.
Evet Emre.
Emre çalışıyor arkadaşlar diğer sette. Ama izliyorlar yayını.
Evet şu anda.
Buradan selam gönderiyorum onlara.
Selamlar herkese, çalışanlara şu anda.
<laughs>
Şuradan bir şey okudum. Bennu Arnavutça bir şey söyleyebilir mi diye.
Ju dua shumë. Faleminderit që jeni tek Shyrkët Live. Përshëndetje, <laughs> krejtve.
Ne demek Türkçesi?
Yes!
Hepinizi çok seviyorum. Yayını izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dedim.
Güzel, güzel. Ben çok az biliyorum. Çünkü aynı sınıfta Arnavutlar, Makedonlar, Türkler okuduk.
Şöyle bakalım.
Şöyle bir şey gelmiş.
Heh.
Almanya'dan Türkiye'ye yakın yola çıkacağız. Sizi görmek için Üsküp'te de gelmek istiyoruz. Sizi nerede bulabiliriz?
Konakta.
Bizi
Konakta.
<laughs>
konakta ve aslında her yerde bulabilirsiniz.
Ve Evet,
Evet, aynen,
Yani
doğru.
aynen.
Üsküp çok küçük bir şehir olduğu için her yerde çekim yapıyoruz. Aslında belli bir sabit bir yerimiz yok.
Evet, evet. Çarşıda çekimler var. Ama zannedersem artık herkes ya sokakta geçene sorarsanız çekimler de var biliyorlar artık.
Şöyle bir soru gelmiş. Makedonya'da en beğendiğiniz yer neresi?
Benim Central Park kesinlikle. Ben bayılıyorum. Oradaki gölde gün batımını izlemeyi çok seviyorum.
Benimki Matka.
Benimki Vodno.
Evet, hepimiz farklı yer.
Aynen.
Süper.
Ama şöyle ben mesela Matka'ya gittim ama Ohri'ye gitmek mesela çok istiyorum. Ohri'ye gidersem büyük ihtimal Ohri olur yani.
Evet. Aynen, aynen.
Çünkü çok övülüyor orası.
Doğru.
Yovanka bir soru geldi. Makedonca bir şey öğrendin mi? Bir de Makedonca, evet. Senden Makedonca bir şey söylemelisin
Mama, evet o da güzel.
Ben Makedonca bir şey valla ne
istiyorlar.
Ago.
söyleyebilirim? Agosbone dedim demin ama
Ha bir de bir laf bayağı geçiyor. Yapma panika.
yapma panika.
Ha, panika.
Panika. Panika lafı da bu.
Interesant lafını çok seviyorum. Interesant.
Avantura.
Avanture lafını çok seviyorum.
Avantura.
<laughs> Avantura.
Şöyle bir soru gelmiş. Bize anlatmak istediğiniz eğlenceli bir set anınız var mı?
Kesin vardır da şu anda.
Bizim var en sevdiğim set anımız.
Ne?
<laughs> Tito'nun garibi.
Hangisi?
Ya Hakan abicim sağ olsun bizi o kadar güldürüyor ki gerçekten demin buradaydı.
Evet, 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 evet.
Biz o sahneyi çekerken bayağı sabah 4'e kadar bir çekim yapmıştık.
Evet, saat 4'te böyle bir olay oldu. Benim bir cümlem vardı. 16 saat sonra Tito Nesli'nin aklına her zaman yenilmiştir diye bir cümle vardı. Ben deprem sahnesi de ben onu bir türlü söyleyemiyordum.
Deprem sahnesinde.
Çünkü o kadar yorgundum. Beyinde böyle buraya kadar laf geliyor sonra tık diye kopuyor. Ve bir türlü söyleyemedim.
Evet ama çok eğlenmiştik o gece yani.
Çok iyi.
Ve Hakan abi işte devam edebilirsiniz.
Ve hani o sahnenin sonunda da biz yani otelimize dönerken bile arabanın içerisinde gülme krizine girmiştik.
Hani gülme krizine girdik. Evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Çünkü o Tito Nesli'nin laflarını tekrar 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 ederken bir sürü eğlenceli şeyler çıktı.
Ama oluyor. Her gün oluyor bence.
Suzim, yıllar sonra bir Balkanlıyı canlandırmak nasıl bir duygu?
Efendim Suzan abla? Çok güzel duygu. Ben şimdi şöyle bir şey anlatacağım. Ben Almanya'da doğduğum için sonra işte babam Türk, annem Makedon ve Türkiye'de yaşadığım zaman ve buraya tatile geldiğim zaman buradayken Türkiye'yi çok özlüyorum ama anlatamam nasıl özlüyorum. Yemeklerini, kokusunu, dudağçlarını, her şeyi, her şeyi, müziğini burada Türk müziği dinlediğim zaman böyle gözlerim doluyor, hemen nostalji falan. Türkiye'ye gittiğim zaman 3 aydan sonra Makedonya'ya dönmek istiyorum falan filan. Hep hayal ediyordum küçükken. Niye böyle bir ortam olmuyor? Hem Makedon hem Türk, bunlar niye karışmıyor falan. Ve dizi çekildiği zaman ben o havayı yaşıyorum. Ve bence benim mutluluk zirvem yani şu anda. Bir soru gelmiş. Size sete almamız <laughs> lazım. Bu Suzan'ın günü. <laughs> Tamam.
Gerçekten.
<laughs> Evet, bu canlı yayının zannedersem bir sonuna yaklaşıyoruz.
Sonuna gelmişiz.
Evet, bu elbise setteki elbise değil ya. Benim özel elbisem. Şu anda karamsal bir şey giyeceğim herhalde. Ya yine bağıracağım sette. Ama merak etmeyin, çok seviyorum bu ikisini var ya.
Biz de sizi seviyoruz. Serkan abicimi de seviyoruz.
Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz.
Hepinizi çok öpüyoruz.
Ve
Hadi gülümseyelim ve bitirelim.
İyi günler. Evet. <laughs> Bye bye.
bye bye.
Bye.
Şuradan.
Kapatamayacağım sanırım, kapatamam.
Evet geliyoruz, geliyoruz. Hemen geliyoruz. 3, 2, 1 kayıt. Hangi sahne?
And now, this right?
Yes.